Türk Dili ve Tarihi programına hoş geldiniz. Profesör Doktor İskender Öksüz Bey'in Niçin Geri Kaldık konulu kitabını ikinci bölümünü biraz sonra kendisinden dinlemeye devam edeceğiz. Profesör İskender Öksüz'ü bir defa daha tanıtmaya, özellikle genç arkadaşlarımızın e, konuya dikkatini çekmeye e, çalışacağım. Çünkü şu gördüğünüz Ayhan Tuğcugil adıyla, takma adıyla yazmış olduğu Türk Milliyetçiliği Fikir Sistemi e, kitabı bin dokuz yüz yetmiş yedi yıllarında Türk Milliyetçiliğinin el kitabı durumundaydı. Sene iki bin yirmi bir, İskender Öksüz Bey hala bu konudaki e, çalışmalarına devam ediyor. Birçok kitap yazdı, seminerler veriyor, televizyon programları yapıyor ve Türk milletini kendi profesyonel çalışma sahası olan kimya mühendisliği, biliyorsunuz kimya konusunda kendisi profesör ve Amerika'da Yale Üniversitesi'nde Oktay Sinanoğlu'yla doktorasını yapmış e, bir hocamız. Ama özellikle bu sosyoloji ve toplum bilim konularında bizlere çok çok kıymetli eserler vermekte ve bu ta bin dokuz yüz yetmiş yediden beri böyle. Bugün de geçen programda olduğu gibi Niçin kitabını kendisinden, kendi e, sesinden e, dinliyoruz. Gençlere bunu ulaştırmaya çalışıyoruz. Çünkü bu konu çok çok önemli. Türk dili ve tarihi konusunda yüz yirmi beşin üzerinde program yaptık. Tarihimizin, geçmiş tarihimize gelecekte de sahip olabilmek için ve dünyanın en eski dillerinden, en zengin dillerinden olan Türkçemizin bundan sonra da sonsuza kadar devam edebilmesi için ekonomik varlığımızın, gücümüzün yerinde olması gerekiyor. İçinde bulunduğumuz devirde artık sıcaklar, e, savaşlar bir yerde sıcak e, savaş yerine ekonomik savaşla yapılıyor. Ülkelerin işgali, onların her türlü yeraltı ve yerüstü zenginliklerinin ele geçirilmesi ekonomik yollarla, hatta bizzat kendi içinizden e, kendi taraflarına çalışacak insanlar temin ederek, yani e, baltanın sapını kendi ormanımızdan seçerek bu işleri de yaptırabiliyorlar. Bu bakımdan e, ekonomik olarak konulara e, hakkında da çok iyi bilgili olmamız gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği'ni meydana getiren ülkeler ve Rusya günümüzde de, günümüz derken daha daha dün bin dokuz yüz doksanların öncesinde ekonomik bakımından çok daha bizden geride olan Çin, şu hocanın gene bugün söz konusu olan Niçin kitabının yüz doksan dokuzuncu sayfasında belirtildiği gibi şu ekranda gördüğünüz şekilde doksan ikilerden sonra ekonomisi neredeyse doksan derecelik bir eğimle yukarı doğru tırmanan Çin ekonomisinin güçlenmesi, onun hemen batısını teşkil eden Doğu Türkistan'dan başlayarak Batı Türkistan olan Türkiye topraklarına kadar olan tüm Türkistan coğrafyası şu anda ekonomik açıdan Çin tehdidi altında. Bunu da bir yandan e, sizlere göstermeye, bizzat Çinlilerin kendi hazırladıkları raporlardan ve uygulamalardan anlatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla günümüz tarihimize, geçmişimize ve çocuklarımızın geleceğine sahip çıkmalarını istiyor isek ekonomik bakımdan güçlü olmamız gerekiyor. Onun için de bu konuları çok iyi öğrenmemiz ve bilmemiz lazım. İşte e, gene fikri bu konulardaki önderliğimizi yapan e, Profesör Doktor İskender Öksüz e, bugün niçin geri kaldık sorusuna e, cevap arıyor ve milletçe bu konularda kafa yormamızı, bu sorunun doğru cevabını bulup ondan sonra da onun gereğinin yerine getirilmesini istiyor. Profesör Doktor İskender Öksüz'ü dinlemeye devam ediyoruz.
Niçin geri kaldık sorusunu cevaplamak için aynı isimli kitabımın aynı isimli bölümünün ikinci programı bu. Şimdi birinci programda şu iddiaları ele almıştık. Bizi sömürüyorlar da onun için geri kaldık. Bizi kandırıyorlar da onun için geri kaldık. Efendim, biz ahlaklıyız, onlar değil, onun için geri kaldık. Bunları elediğimizi zannediyorum. Hatta büyük çapta saçma izahlar bunlar. Ee, bu programda iki başka e, iddiayı e, ele almak istiyorum. Bir tanesi şu, eğitim meselesi bu iş. Kalkınmak için eğitim, eğitimi yükseltmek lazım. İkincisi de daha flu, e, zihniyet meselesi bu. Evet.
Şimdi şöyle bir yol e, tutuyoruz. Niçin geri kaldık diye sorunca şunun için geri kaldık cevabına bir daha niçin e, sorusu e, soruyoruz. Ona cevap verirse bir daha niçin diyoruz. Ümidimiz sonunda e, asıl kaynağa ulaşmak, asıl niçine ulaşmak. E, Peter Senge'nin e, Beşinci Disiplin diye bir kitabı var. E, Türkçe'ye de tercüme edildi. Beş defa sorun diyor Peter Senge. E, gerekirse beş defa da sorarız, daha fazla da sorarız. Yeter ki kaynağa gidelim. İlk verilen cevapla hareket etmeyelim. Karl Popper'ın e, güzel bir sözü var. Onu hatırlatmak isterim şu anda. E, karmaşık meselelerin basit bir çözümü vardır ve bu çözüm de genellikle yanlıştır diyor. İşte biz basit çözümlerden kaçmaya çalışıyoruz. Şimdi geri kaldık çünkü eğitimsizlik. Evet. Peki, bir niçin daha? Batı harıl harıl eğitirken biz niçin eğitmedik? Değil mi? O bir medeniyet, burası bir medeniyet. Onlar eğitirken biz neden eğitmedik? Aslında biz de eğittik. Ee, Nizamiye medreselerinin <clears throat> Selçuklu zamanında kurulmasıyla Batı üniversitelerinin kurulması aşağı yukarı aynı yüzyıllarda. Çok büyük fark yok aralarında. Fakat aynı eğitim değil. Bologna'yı alırlar ilk Batı Üniversitesi diye. O Bologna'nın eğitimiyle Nizamiye'nin eğitimi aynı eğitim değil. <clears throat> Çin ilgi çekici bir örnek. Çin'de okur yazar sayısı e, dünyanın geri kalan kısımlarının çok üzerinde. Çünkü Çin'de e, devlet memuriyeti hem para bakımından hem itibar bakımından çok yüksek bir mevki ve halk harıl harıl çocuklarını devlet memuriyetine girmeleri için okutuyor. Ne okutuyor? Konfüçyüs felsefesi okutuyor. Ve Çince okur yazarlığı okutuyor ki Çince çok zor, alfabesi yok. Binlerce sembolü ezberlemek lazım. Evet. Yalnız bizim Eşariye, yani bizim <laughs> Nizamiye'nin e, okuttuğu Eşari e, felsefesi de e, Çin'in okuttuğu, e, Çin'in e, eğitim müesseselerinin maksadı da e, şey değil, e, Batı'nınkiyle, hem hangi Batı'nınkiyle on altıncı on yedinci yüzyıldan itibaren Batı'nınkiyle aynı değil. Yani, Evet. Batı da Doğu da aslında on altıncı asra kadar eğitiyordu. Fakat teknoloji ve bilim alanında değildi bu eğitim. Bugünkü anlamda değildi bu eğitim. Ee, ne okutuyorlardı onlar? İşte bizim şeyler gibi, Nizamiye medreseleri gibi veya Çin gibi bir ideolojiyi okutuyorlardı. Katoliklik okutuyorlardı. Katolikliğin ilmihalini okutuyorlardı. Kanon denilen, bizdeki kanun lafı da oradan geliyor. Eşariye de bunu okutuyordu üç aşağı beş yukarı. Onlar Hristiyanlık için, burası Müslümanlık için. İşte şu kadar doğru, bu kadar yanlış. Bunlar temelleri değil iki dininde. Ha, aydınlanmadan sonra Batı Yunanca ve Latince de öğretmeye başlıyor. Aydınlanma ne? Aydınlanma şu. Ee, Orta Asya'daki Müslüman e, düşünürler Yunan kaynaklarını Arapçaya çeviriyorlar. Çünkü e, lingua franca o zaman bilim dili Arapça. Batılılar da Müslüman kaynaklarını alıp Arapçadan Latince'ye çeviriyorlar Yunan e, felsefesini, Yunan kaynaklarını. Bundan aydınlanma oluyor işte. Şeyin, e, Katolik Kilisesi'nin e, kıskacının dışına çıkan bir hareket bu. Evet. Yunanca ve Latince, çok önemli Yunanca ve Latince'yi e, öğrenmek. E, büyükler deniyor buna. Nedir büyükler? E, Yunanca ve Latince yazmış olanlar. Onlar büyükler. Tabi Latince Roma İmparatorluğu'nun dili ve e, milattan yani Roma'nın çöküşüyle e, bir entelektüel dil halinde devam etmiş. Siyasi desteğini kaybetmiş. Ha, siyasi desteğini kilise devam ettirmiş. Evet. E, <laughs> şimdi işin tuhaf tarafı, bizde de Cumhuriyet devrinde üstelik e, biz çocuklarımıza Latince ve Yunanca öğretirsek biz de e, kalkınırız, e, medeni ülke oluruz diye bir düşünce var. Hasan Ali Yücel bu kanaatte ve liselere mecburi Yunanca ve Latince dersleri koyduruyor. Nurullah Ataç, Türkçeci diye bilinir. Diyor ki e, biz Türkçe filan diyoruz ama asıl olan Latince konuşmasıdır halkın. O zaman biz Batı medeniyetine dahil oluruz diyor. E, Bunu geçen programda tıpkı onlar gibi olmak, yani sebepleri değil, niçini değil, nasılı taklit etmek diye anlatmıştım. Tıpkı onlar gibi hareket edersek onlar gibi oluruz. Bu doğru değil. Bu Popper'ın yanlış çözümlerinden.
Efendim, zihniyet meselesi nedir? <laughs> Zihniyet meselesinin aslında şöyle bir gizli e, düşünce saklıdır zihniyet meselesinin altında. Benim zihniyetimde olsa bu millet hemen kalkınırdı ama onların zihniyeti bozuk efendim. Bu yapacak bir şey yok itirafıdır aynı zamanda. Bu millet adam olmaz sözüyle aşağı yukarı aynı sözdür. Şimdi zihniyet meselesidir bu diyenin şu sorulara cevap vermesi lazım. Önce, o zihniyet Batı'da niçin hakim oldu? O sevmediğin zihniyet bizde niçin hakim oldu? İki e, niçin daha var burada. Peki Batı'da, Batı geriyken bir zihniyeti vardı. Sonra değişti. O zihniyet niçin değişti? Ve bizim o zihniyeti, o değişen iyidir dediğimiz zihniyeti yakalamamız için ne yapmamız lazım? Yoksa zihniyet meselesi cık cık deyip e, susmak e, yetersiz değil mi? Bir, bir çare bulmak lazım bu işe. Şimdi daha öldürücü bir soru. Kalkınma eğitimin sonunda mı ortaya çıkıyor? Yoksa eğitim kalkınmanın bir ürünü mü? Bu tavuk yumurta gibi. Eğitim mi kalkındırıyor, kalkınma mı eğitimi e, kanatlandırıyor? Şimdi eğitim yerine zihniyeti korsanız yine aynı soruyu sorabiliriz. Kalkınma mı zihniyeti değiştiriyor, yoksa zihniyet mi kalkınmayı sağlıyor? Evet. Şimdi e, dikkatle incelendiği zaman bakıyoruz ki eğitim kalkınmaya, coğrafi keşiflere, endüstrileşmeye sebep olmuyor. Endüstrileşme, keşifler ve kalkınma eğitimi ateşliyor, eğitime sebep oluyor. Niçin? Çünkü endüstri onu çalıştıracak, yönetecek, tasarlayacak kadrolar istiyor. Bunun için o yönde eğitilmeye başlanıyor gençler. Latince ve Yunanca istemiyor o kadar. İsteyen gitsin onu da öğrensin. Asiller ona devam ediyorlar ama o yükselen sanayi, burjuva var ya, onlar bir dakika diyorlar. Biz matematik, fizik, kimya ve teknoloji öğret- öğretmeliyiz gençlere ki fabrikalar kurulsun, fabrikalar çalışsın. Evet.
Ee, rahmetli Mümtaz Turhan Hoca ta bin dokuz yüz elli sekiz yılında bu gerçeği tespit etmiş. O zaman onun sorduğu soru şuydu. Ee, herkesi önce okur yazar mı yapalım? Yoksa önce birinci sınıf bilim ve teknik adamlar mı yetiştirelim? Yani birinci sınıf kurumlar, üniversiteler, araştırma enstitüleri, onları kuralım. Ondan sonra o kalkınma zaten herkese okur yazarlık öğretecektir diyordu. E bu e, münakaşanın şu anda artık vakti çok geçmiş vaziyette. Çünkü herkes zaten okur. Belki yazar değil ama yazmakta güçlük çekiyorlar, görüyoruz. Ama hiç olmazsa okur çoğunluk. E, fakat hala o birinci sınıf bilim ve teknik adamı yetiştiren kurumlar, enstitüler kurulmuş değil. Ona hala ulaşamadık maalesef. Evet. E, Mümtaz Turhan e, misal verir. Sorbonne e, yükselmeye başladığında çevresinde okur yazar sayısı son derece azmış. E, tabii mesele diploma vermek de değil. Ünvan vermek de değil. Ünvan verince birinci sınıf bilim ve teknik adam olmuyor o ünvanı alan. Diploma verince de e, birinci sınıf bilim ve teknik adamı e, olarak mezun olmuyor insanlar. Onların içeriğinin de önemi var. Onu temin etmek lazım. Ha, bina yapmakla da olmuyor bu iş. Hani iki yüz elli tane üniversite açıyorsunuz. Ondan sonra öğretim üyesi olmayı da kolaylaştırıyorsunuz. Hani yüzde yetmiş alacaksın dil sınavından. Yok olmadı, o çok fazla. Yüzde altmış beş de olur. O da olmadı, elli de olur. Canım olmasa da olur da doğru giden o da değil tabii. Bunların hiçbiri, bunlar yetmez ama bunlar gerekli. Evet. Bir eser daha var, bir inceleme daha var. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Ronald Dore diye, Dore yazılıyor. Zaten The Diploma Disease, Diploma Hastalığı diye bir kitabı var, bir incelemesi var. O da Mümtaz Turhan'a paralel bir sonuca varıyor. Yaptığı araştırma şu. Kendisinde e, endüstri devrimi doğmamış ülkeleri tarıyor. Ve bunlar da e, yüksek eğitimin durumuna bak, bakıyor, yüksek öğrenimin durumuna bakıyor. E, görüyor ki o birinci sınıf adamlar, endüstri devriminin zaten doğduğu ülkelerde endüstrinin çekmesiyle, talebiyle e, meydana gelmiş, öyle okumuşlar. E, teknisyenler de öyle.
Endüstrileşmeyi sonradan almış, devrim, endüstri devrimi kendisinde doğmamış ülkelerde durum biraz farklı. Şöyle, e, orada halk çocuklarını e, yeni ekonomi için eğitmek istiyor. Yani yeni ekonomi endüstri, eski ekonomi tarımdı. Çünkü orada daha fazla gelir var, daha fazla refah var. Orada eğitmek istiyor çocuklarını. Dolayısıyla üniversitelerin kapısında kuyruk var. Fakat diyor Dor, üniversitelerin çıkış kapısında da kuyruk var. Çünkü okul kurmak endüstriyi yükseltmekten daha kolaydır. Onun için endüstrileşmeden ülke üniversiteler kuruluyor ve üniversitelerde ve liselerde işte fizik okutuluyor. Bir de diyor yine Dor, kolonizatör ülkenin dili öğretiliyor. Çocuğum İngilizce öğrensin. Neden? Çünkü e, bunları okuyanlar daha iyi bir hayata sahip oluyorlar. Fakat bu mezunları istihdam edecek, onlara iş verecek endüstri henüz yok. O arkadan geliyor. Evet. Lisede ne öğreniyorlar? Biraz evvel söylediğim gibi e, tabiat bilimleri, fizik, kimya, matematik filan ve bir de kolonizatör ülkenin dilini. Ha, kolonize olmak da şart değil. Dünyaya hakim olan endüstri e, ülkesinin, ki bunlar uzun süre emperyalistlerdi İngiltere gibi, e, dilini öğreniyorlar. Onları öğrenmek istiyorlar. Yeni ekonominin sihirlerini öğrenmek istiyorlar yani. Doğru tespiti. Şimdi sorumuza, asıl sorumuza geri dönelim. Türkler ve Müslümanlar niçin geri kaldı? Görüyoruz ki soru da pek doğru değil. Çünkü yalnız Türkler ve Müslümanlar geri değil. Ha, şunun için soruyoruz. Türkler daha üstündü bir zamanlar. Türkler o üstünlüklerini kaybettikleri için biz bu soruyu soruyoruz. Ama yalnız biz geri kalmamışız. Bakıyoruz Hindistan da geri kalmış. Medeniyetin beşiklerinden biri. Çin de geri kalmış. Çin de yüksek bir kültürün ve çok eski bir devletin e, merkezi. Herkes geri, bir tek Batı. Batı'nın da batısı, kuzeybatısı aslında. İleri. Ee, önemli bir tarihçi var, Niall Ferguson. Onun kitabının ismi enteresan. Civilization, the West and the Rest diyor. Medeniyet, Batı ve geri kalanlar. Bu the rest'te bir şey var. E, küçümseme var aslında. Rest çekmek <laughs> gibi deriz ya biz, geri kalanlar. Evet.
Ee, biz tırnak içinde geri kalmışız ama Rusya'da geri kalmış, Japonya'da geri kalmış. Ee, önce toparlananlar da bunlar. Biz, Rusya, Japonya. E, Batı ile ne kadar temasınız varsa endüstri ülkeleriyle o kadar çabuk toparlanmışsınız. Bazıları ipi göğüslemiş Japonya gibi. İşte bazıları de e, bizim gibi hala orta gelir tuzağı denilen noktada e, duruyorlar, debeleniyorlar. Evet. Bir şey daha, bizim geri kaldığımız da doğru değil. <laughs> Şöyle ayda diyeceksiniz. Adam e, iki programdır niçin geri kaldık diye. Şöyle bu. E, bir trende oturuyorsunuz. Bir trende, vagonda oturuyorsunuz. Hareket etmiyor vagon. O sırada pencereden dışarıya bakıyorsunuz. Ne göresiniz? E, sizin tren geri geri gidiyor. Ha, bu olmuştur, başınıza gelmiştir. Biz bir yanılsama, bir göz yanılsaması. Aslında yanınızdaki tren ileriye doğru hareket etmiş. Siz olduğunuz yerde duruyorsunuz ama geri gidiyorsunuz gibi geliyor size. İşte olan budur. Ee, biz geri geri gitmedik başlangıçta. Ama Batı ileri gitmeye başladı. Ve onun için biz e, her alanda e, ikinci sınıf, üçüncü sınıf olmaya başladık. Onlar ilerledikleri için. Fakat bu fark açıldıkça e, toplum da bir baskı altına girdi. E, fakirlik doğdu, teşkilat zayıflamaya, sarsılmaya başladı. Ordu aynı şekilde Batı'nın e, seviyesine erişemedi ve toplum da çökmeye başladı. Gerçek, ger, gerçek bir geri kalma hali meydana geldi. Onu tartışıyoruz şimdi. E, doğru soru o halde Batı niçin zenginleşti? Niçin ilerledi sorusu. Bunu yakalayabilirsek e, gerisi de gelecek. Gerisi de gelecek. E, gelecek programda daha da e, enteresan bir soru olduğunu düşündüğüm şu soruyu soracağım. Önce, biz neden ileriydik de Batı geriydi on altıncı asra kadar? Bunu da bir öğrenelim, bunu da bir görelim. Fark neydi? Ondan sonra Batı niçin ilerledi sorusuna cevap vermeye çalışacağım.
Türk Dili ve Tarihi programının İskender Öksüz Bey'le yapmış olduğumuz Niçin Geri Kaldık konulu söyleşisinin ikinci kısmı burada sona eriyor. Üçüncü bölümde tekrar Niçin Geri Kaldık İskender Öksüz'ün tarih, devlet, ekonomi ve yönetim açılarından incelemiş olduğu bu önemli sorunun cevabını almak için buluşacağız. Türk Dili ve Tarihini izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.